Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifresiz ve ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Ve bunu çok basit bir şekilde yapabileceksiniz ve hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Şu an hesabı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir takipçisi var. F5 atıyoruz. Kontrol amaçlı. Takipçi böyle arkadaşlar. Sitemizi göstereyim arkadaşlar. Sitemizin adı SMM takipçiniz. Bu siteden ücretsiz Instagram takipçi kasacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ücret gitmiyor. Linkini girelim sitenin arkadaşlar. Linki girdikten sonra miktara giriyorsunuz. Ve siparişi oluşturuyorsunuz. Ve hiçbir ücret gitmiyor sizden. Şimdi takipçinin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Takipçiler hızlı ve anlık geliyor. Bu şekilde 1000, 2000, 3000 takipçi de kasabilirsiniz. Takipçiler de yavaş yavaş gelmeye başladı. F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Takipçi tamamladı, üstüne fazladan geldi arkadaşlar. Şimdi bunu hem ücretsiz hem ücretli bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Ücretli şekilde yaparsanız takipçileriniz daha hızlı gelir tabii ki. Ama ücretli yapmadan önce size beğeni hilesini göstereceğim. İlk olarak yapacağınız şey fotoğrafın linkini kopyalamak. Siteye giriyoruz arkadaşlar. Keşfet etkili servisler var. Şuradan gördüğünüz gibi 20 beğeni atıyoruz. Burada siparişimiz hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Şöyle bir F5 atalım. Beğeniler de gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi
Şaka mı bu?
servislerimiz çok hızlı ve anlık başlıyor. Şimdi size diğer servisleri göstereceğim. Ama öncelikle kampanyamızdan bahsetmek istiyorum. 100 TL bakiye yüklenenlere %3 bonus hediye veriliyor. 1000 TL ve üzeri yüklemelere ise %5 bonus bakiye veriliyor. Bir de üyelere özel ücretsiz serviste değişik şeyler de var. Şöyle göstereyim size. YouTube abone de kullanabilirsiniz ücretsiz. Instagram takipçi de. Şimdi bunu size ücretli nasıl yapacağınızı göstereceğim Instagram takipçi için. Aynı şekilde linki kopyalıyoruz ya da kullanıcı adınızı da girebilirsiniz. Kullanıcı adınızı girerseniz daha hızlı takipçi yollanır.
Linke kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Miktara 1000 adet giriyoruz. Sipariş oluşturduktan sonra siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi takipçimiz gelmiş mi onu kontrol edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş F5 atalım arkadaşlar. Takipçiler gelmeye başladı. Size takipçi artışını göstereceğim. Hem ekstra beğeni hem ekstra takipçi gelebilir siparişlerinizde. Düşüşlere karşı da telafi yapılıyor sitede. Son kere F5 atıyoruz arkadaşlar. Sonra size bitiş sayısını göstereceğim. Takipçiler bitiş sayısına ulaştı arkadaşlar. Siz de bu şekilde takipçi kasmak istiyorsanız ister ücretsiz bir şekilde ister ücretli bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Bir sorunuz olursa destek bölümünden yazabilirsiniz arkadaşlar. Size destek bölümünü göstereyim. Konuyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Diğer konular ve mesajınızı yazarak destek bölümüne iletiyorsunuz. Size gösterdiğim gibi servisler hızlı ve anlık başlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.